Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde matematik dersi veri toplama ve değerlendirme, tablo ve grafik okuma ve yorumlama ile ilgili soru çözümleri gerçekleştireceğiz. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yükleyeceğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi dersimize geçebiliriz sevgili öğrenciler. Evet. Veri ve tablo şema okuyup yorumlama ile ilgili sorularımıza geçebiliriz. İlk tablo ve şemamız ağaç şeması sevgili öğrenciler. Ağaç şemasına göre ayrılmış, gördüğünüz gibi ağacın dallarını andıran bir şema. Buradaki şemamızda ABC'mizdeki harflerin konu alınmış. Önce ikiye ayrılmış ünlü harfler ve ünsüz harfler, daha sonra kalın ünlü harfler, kalın ünlüler ve ince ünlüler diye ikiye ayrılmış. Ünsüz harfler de sert ünsüzler ve yumuşak ünsüzler diye ikiye ayrılmış. Şimdi bu şemaya bakarak, yorumlayarak sorularımızı cevaplayalım. ABC'mizdeki harfler önce 1, 2, 2'ye ayrılır sevgili öğrenciler. 2'ye ayrılır. Ünlü harfler kalın ünlüler ve ince ünlüler diye ikiye ayrılır. Kalın ve ince ünlüler diye ikiye ayrılır. Ünsüz harfler sert ünsüzler ve yumuşak ünsüzler diye ikiye ayrılır diyebiliriz sevgili öğrenciler. Bilgileri aktarmak için genellikle şema kullanılır. Bilgileri aktarmak için genellikle ne yaparız sevgili öğrenciler? Şema kullanılır. Buradaki ağaç şeması kullanılmıştır. Başka bir grafiğimiz var. Bunu yorumlayalım. 5A, 5, 5A, 5B, 5C ve 5D öğrencilerine bir anket yapılıyor. Geziye gitmek isterseniz nereye gitmek isterseniz diye soruluyor. Ve öğrencilerden değişik sonuçlar alınıyor. Şimdi sorulara geçmeden önce isterseniz sevgili öğrenciler hangi il ne kadar gidilmek isteniyor onun toplamını karşısına alalım. İstanbul'a gitmek isteyenlerin sayısını toplayalım. 15, 25, 34, 36, 46, 46 İstanbul. 47 mi yoksa bakayım bir daha.
Evet. İzmir 13, 14, 24, 33. Antalya 41, 46, 56, 62, 72. Evet. İstanbul'u bir daha bakalım, doğru mu? 25, 34, 36, 46. Evet, doğru. Şimdi verilerimizi yerleştirdiğimize göre sorularımızı cevaplayabiliriz. En çok gidilmek istenen yer neresiymiş? Sayıya da baktığımıza göre bakın Antalya. Antalya olduğunu görüyoruz sevgili öğrenciler. En az gidilmek istenen yer sayılara baktığımızda İzmir olarak çıkıyor. İzmir. Antalya'ya gitmek isteyenler İzmir'e gitmek isteyenlerden kaç kişi fazladır sevgili öğrenciler? Antalya'ya gitmek isteyenler 72'den ne yapıyoruz? 72'den 33'ü çıkarıyoruz. Antalya'ya gitmek isteyen İzmir'e gitmek isteyenlerden kaç fazladır? Aradaki farkı buluyoruz sevgili öğrenciler. Ve 39 kişi fazladır diyoruz. Diğer sorumuza geçelim. Sevgili öğrenciler. İzmir'e gitmek isteyenler İstanbul'a gitmek isteyenlerden kaç kişi azdır? İzmir ve İstanbul'u kıyaslayacağız. Yani 46 eksi 33 eşittir. Ne çıkar? 10, 14 mü? 13. 13 çıkar sevgili öğrenciler. Arada 13 kişi azdır diyebiliriz. 13. Diğer sorumuz, tüm 5. sınıflardan İstanbul'a gitmek isteyenlerin toplam sayısı 46'dır. Bakın buradan alıyoruz. Tüm 5. sınıflardan İzmir'e gitmek isteyenlerin sayısı 33'tür. Tüm 5. sınıflardan Antalya'ya gitmek isteyenlerin toplam sayısı 72'dir. Evet, devam ediyoruz sorularımıza. Antalya'ya gitmek isteyenlerle İzmir'e gitmek isteyenlerin toplam sayısı, yani 72 ile 33'ü toplayacağız. Ne yapar? 105. 105 eder.
İstanbul'a gitmek isteyenler ile Antalya'ya gitmek isteyenlerin toplam sayısı İstanbul kaçtı? 46 artı 72 118'dir sevgili öğrenciler. Son sorumuz, İstanbul'a gitmek isteyenlerle İzmir'e gitmek isteyenler toplamı kaçtır diyor. Yani 46 ile de 33'ü topladığımızda 79 çıkacaktır sevgili öğrenciler. Bu sefer de bir sütun grafiğimiz var. Bu sütun grafiğini yorumlayıp analiz edip sorularımızı cevaplayabiliriz. Yatay eksende isimler, dikey eksende ağırlık miktarları verilmiş ve sütunlar eşit aralıklarla çizilerek belirtilmiştir. Ağırlıklar onar onar artmaktadır. Dikkat edelim. Ali'nin ağırlığı, Veli'nin, Seda'nın, Cem'in, Metin'in ağırlığı. İsterseniz sorulara geçmeden önce ağırlıklar ne kadarmış üzerine yazalım. Ali 60 kilogrammış, Veli 50 kilogrammış, Seda 100 kilogrammış, Cem 80 kilogrammış, Metin ise 70 kilogrammış. Şimdi sorularımızı cevaplayabiliriz sevgili öğrenciler. Yukarıdaki grafikte sorumuzu şöyle hafif yukarıya kaydıralım. Evet. Yukarıdaki grafikte bir sınıftaki 5 öğrencinin ağırlıkları verilmiştir. Buna göre ağırlığı en az olan öğrenci ile ağırlığı en fazla olan öğrencilerin ağırlıkları toplamı kaçtır? Ağırlığı en az olan öğrenci Veli'dir. En fazla olan öğrenci ise Seda'dır. Yani Veli ile Seda'yı toplayacağız. Ne? Seda 100, Veli de 50 olduğuna göre toplam 150 kilogram çıkar. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir sevgili öğrenciler. Diğer bir sorumuza geçelim. Grafiğe göre yorumlayacağımız için grafiğimiz dursun. Sonra sorumuzu buradan bakalım. Evet. Grafiğe göre en ağır ve en hafif olan kişiler kimdir? Bakın, en ağır Seda, en hafif Veli. A. Veli Metin, B. Cem Seda, C. Ali Metin, D. Seda Veli. Burada da o grafikten de gördüğünüz gibi doğru cevabımız Seda ve Veli en ağır ve en hafif olan kişilerdir sevgili öğrenciler. Grafiğe göre Seda, Cem ve Metin'in ağırlıkları toplamı kaçtır? Seda, Cem ve Metin. Şimdi Seda, Cem ve Metin'in ağırlıklarını üstüne yazalım buradan bakarak. Bakın, Seda 100 kilo, Cem bakıyoruz grafiğe 80, Metin ne kadarmış? 70. Şimdi grafiği kapatıp işlemimizi yapabiliriz. Toplamı kaçtır diyor. Ne yapacağız? Toplayacağız. 100 artı 80 artı 70, bu da eşittir 250 kilogramdır. Yani doğru cevap D seçeneği olmalıdır sevgili öğrenciler. Grafiğe göre Veli, Ali ve Cem'in ağırlıkları toplamı kaçtır? Grafikten bakalım Cem ne kadardı? Cem 80'di. Grafikte Cem'e 80 yazıyoruz. 80. Ali 60'tı. Ali'ye 60 diyelim ağırlığına. Veli'ye bakalım. Veli de 50'ymiş çocuklar. Tamam. Veli'yi de 50 olarak grafikten aldık. Toplamı diye sorduğuna göre üçünü toplayacağız. Topladığımızda üçünün toplamı 190 kilo çıkar. Yani doğru cevap D seçeneği olmalıdır sevgili öğrenciler. Şimdi de bir çizgi grafiği örneğimiz var. Bu çizgi grafiğimizde 5 günlük hava değişimini gösteriyor çocuklar. Dikey sütunda sıcaklıklar beşer beşer artarak gösterilmiş. Yatay sütunda ise, satırda ise pardon, günler verilmiştir. Haftanın 5 günü. 5 günlük hava değişimini gösteriyor. Buna göre grafiğe göre havanın en sıcak olduğu gün aşağıdaki hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? İsterseniz sevgili öğrenciler grafik yorumuna her zaman geçmeden önce ne yapıyoruz? Grafik üzerindeki okuduğumuz, yorumladığımız sayıları yerleştirirsek daha sonra yorumlarken daha kolay oluyor. Pazartesi hava sıcaklığı kaç dereceymiş? Çizginin noktasına bakıyoruz. 15 derece hemen yazalım buraya. Salı 20 dereceymiş. 20'yi yazdık. Çarşamba 15. Perşembe 20. Cuma ise 30 dereceymiş sevgili öğrenciler. Cuma birden hava ısınmış. Şimdi havanın en sıcak olduğu gün hangisidir diyor. A. Cuma, B. Salı, C. Pazartesi, D. Perşembe. Sıcaklıklara baktığımızda çizgi grafiğinde en sıcak günün Cuma olduğunu görürüz. Yani doğru cevabımız A seçeneğidir sevgili öğrenciler. Diğer sorumuza geçelim. Grafiğe göre çarşamba günün hava sıcaklığı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? A 25, B 30, C 15, D 20.
Çarşamba günü sıcaklığa bakalım kaçmış? 15 derece. Yani C seçeneği 15 dereceyi göstermektedir sevgili öğrenciler. Şimdi de bize verilen bir tablo var. Tabloya veriler yerleştirilmiştir. Bu verileri okuyup yorumlamamız gerekiyor. Diyor ki yukarıdaki tabloda illerimizin yıllara göre Türkiye Et Balık Kurumu'nda satılan kırmızı et miktarını göstermektedir. Buna göre tabloya göre İstanbul'da en çok kırmızı et hangi yıl satılmıştır diyor. Sevgili öğrenciler, isterseniz öncelikle tablonun yıllarına bir bakalım ve tablonun genel verilerini toplayalım, yerleştirelim. 2011 yılında kırmızı et satışı toplam 60 bin, 40 bin, 100 bin, 140, 190 bin. 190 bin ton satılmış. 2010 yılında 80, 120, 160 bin ton satılmış. 2009'da 90, 120, 120, 140 bin ton satılmış. 2008'de 90, 110, 150 bin ton satılmış. 2007'de 50, 60, 80, 90 bin ton satılmış. 2006'da 60, 100, 120 bin ton satılmış. 2005'te ise 60, 90, 120 bin ton et, kırmızı et satılmıştır. Şimdi bu veriler gözümüzün önünde olduğuna göre bu tabloyu daha kolay okuyup yorumlayabiliriz. Ne diyor? İstanbul'da en çok kırmızı et hangi yıl satılmıştır? Bu sefer İstanbul'un toplamına bakmamız gerekiyor. Yani şu dikey sütuna bakacağız. İstanbul'un toplamına bakıyoruz. En çok satılan yıla bakıyoruz. 20, 30, 40, 50, 60, 70. Bakın 70, yani 2009 yılında İstanbul'da en çok satılan et kırmızı et satışı olmuştur. Diğer sorumuza geçelim sevgili öğrenciler. Hemen tablomuz burada dursun. Kaydırmadan görüyorsunuzdur herhalde. Tamam. Tabloya göre İzmir'de en az kırmızı et hangi yıl satılmıştır? İzmir'in satışlarına bakıyoruz. En az satılan yıla bakıyoruz. En az satılan yıl iki tane var. 2007 ve 2008'de. Bakalım cevabımız nerede var? 2005, 2007, 2005, 2011. Bakalım hangisi? 2007 yılında İzmir'de en az kırmızı et satışı olmuştur sevgili öğrenciler. Tablomuz dursun. Diğer sorumuza geçelim o zaman. Şöyle tablomuz dursun. Tamam.
Tabloya göre hangi yıl 150 bin ton kırmızı et satılmıştır? Bakın yıllık toplam satışları buraya almıştık. 150 bin ton satış hangi yılda? Bakın burada bakalım tabloya 2008 yılı diyor. C 2008 yılında kırmızı et satışı 150 bin ton olmuştur. Diğer bir sorumuz. Tabloya göre hangi yıllar satılan kırmızı et miktarları birbirine eşittir? A 2006-2007, B 2005-2006, C 2007-2008, D 2010-2011. Bakalım tablomuza. Hangi yıllar satılan kırmızı et miktarları eşittir? Bakıyoruz. Evet bakın. Burada 120 bin ton, 120 bin ton. Yani 2005 ve 2006 yılında eşit miktarda, yani 120 bin ton kırmızı et satılmıştır diyebiliriz. Diğer sorumuz. Tabloya göre hangi yıl 140 bin ton kırmızı et satılmıştır? A 2007, B 2006, C 2008, D 2009. Bakalım tablomuza 140 bin ton hangi yıl satılmış? Bakıyoruz toplamlara. Bakın 140 bin tona bakıyoruz. 2009'da satılmış. Sevgili öğrenciler 2009 yılında 140 bin ton kırmızı et satılmıştır diyebiliriz tablomuza göre. Şimdi de bir çizgi grafiğini okuyup analiz edeceğiz sevgili öğrenciler. Elif kitaplıktan aldığı kitabı bir haftada okuyup bitirdi. Yandaki grafikte Elif'in bir hafta boyunca her gün okuduğu sayfa sayılarını göstermektedir. Aşağıdaki sorular yukarıdaki grafiğe göre cevaplandırınız demiş. O zaman Elif'in hangi gün kaç sayfa kitap okuduğunu öncelikle grafikteki tablonun üstüne yazalım. Pazartesi bakalım kaç? 36 sayfa okumuş. Yazalım hemen üstüne. Salı şuraya bakıyoruz 38 sayfa okumuş. Çarşamba 40 sayfa okumuş. Perşembe 37 sayfa okumuş sevgili öğrenciler. Cuma şurası bakın. Cuma 34 sayfa okumuş. Cumartesi 33 sayfa okumuş. Pazar ise yine 33 sayfa kitap okumuş. Şimdi verileri yerleştirdiğimize göre soruları çok güzel rahatlıkla okuyabiliriz. Elif haftanın ilk günü kaç sayfa kitap okumuştur? A 37, B 36, C 38, D 35. Haftanın ilk günü pazartesi olduğuna göre okuduğu kitap sayısı bakın sayfa sayısı 36'dır. Doğru cevap B seçeneğidir sevgili öğrenciler. İkinci sorumuz. En fazla sayfayı hangi gün okumuştur? Bakalım grafiğimize. Çizginin en yukarıda olduğu çizgi grafiğinin en üstte olduğu yer, yani burası 40 olan yer çarşambadır. İkinci soruda doğru cevabımız D seçeneği çarşamba olmalıdır sevgili öğrenciler. Üçüncü sorumuzda okunan sayfa sayısı hangi günler aynıdır? Bakalım hangi günler aynıymış?
Farklı, hep farklı farklı. Evet, son iki gün bakın 33 33. Cumartesi pazar 33 33 okumuş. A salı çarşamba, B pazartesi perşembe, C cumartesi pazar, D çarşamba cuma. Grafikte de gördüğümüz gibi cumartesi ve pazar günleri 33'er sayfa eşit miktarda okumuştur. Diğer sorumuza geçelim, dördüncü sorumuza. Perşembe günü okuduğu sayfa sayısı kaçtır? Bakalım perşembe gününe. Perşembe günü gördüğünüz gibi 37 sayfa okudu gözükmektedir. Şimdi grafiğimize göre sorumuza devam ediyoruz. Ne diyor şimdi diğer sorumuz? Haftanın son 3 gününe kitabın okunacak kaç sayfası kalmıştır? Son 3 günü. Yani cuma, cumartesi, pazar günlerini söylüyor. A 66, B 102, C 68, D 100. Bakalım Cuma 34 sayfa okumuş. Daha sonra 33 okumuş. Sonra 33 okumuş. Bunları topladığımızda sevgili öğrenciler 100 sayfa Cuma, cumartesi, pazarın toplamında okuduğunu göreceğiz. Yani doğru cevap D seçeneğidir. Diğer sorumuz sevgili öğrenciler. Bakalım diğer sorumuza. Haftanın ilk 4 günü okunan toplam sayfa sayısı kaçtır? Haftanın ilk 4 günü dediğine göre pazartesi, salı, çarşamba ve perşembeyi alacağız. Pazartesi 36, salı 38, çarşamba 40 ve perşembe 37'yi topluyoruz. Ve daha sonra toplam A 114 mü, B 115 mi, C 111 mi, D 151 mi? Bakıyoruz. Toplamımız 151'dir sevgili öğrenciler. Doğru cevap D seçeneğidir. Yedinci sorumuz. Elif'in okuduğu kitap kaç sayfadır? Elif'in okuduğu kitabın sayfa sayısını bulmak için sevgili öğrenciler, öncelikle ve bütün verileri toplamamız lazım. A 251, B 151, C 100, D 240. Ne yapıyoruz? Hepsini topladığımızda bakalım kaç çıkacak? Toplayalım hepsini. 36, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bunu topladığımızda sevgili öğrenciler 251 çıkacaktır. Doğru cevap A seçeneği olmalıdır sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. İzlediğiniz videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. İyi günler sevgili öğrenciler.